Covid-19 Günlük Durum Raporu 3 Eylül 2020 Türkiye Günün Özeti. Bir önceki güne entübe edilen yeni hasta sayısında azalma yüzdelik olarak -6,5, test sayısında ise artış var %2 görülmüştür. Bölgelerdeki vaka değişimi yüzdesine bağlılığında en fazla azalmış Güneydoğu Anadolu bölgesi gerçekleştirmiştir. Yüzde -16,1. En fazla artış ise Batı Karadeniz bölgesinde olup vaka sayısı açısından incelendiğinde 25 vakadır. 25-49 yaş grubu 1 milyon kişiye düşen yeni COVID-19 vaka sayısı kadınlarda 25,6, erkeklerde ise 27,5'tur. Hastaneye yatırılan yeni hasta sayısında en fazla azalmış Orta Doğu Anadolu bölgesi yüzdelik olarak -30,6. Covid-19 özel tabloyu incelediğimizde test sayısı, yeni vaka sayısı, hastaneye yatırılan yeni hasta sayısı, entübe edilen yeni hasta sayısı ve hastaneden taburcu edilen yeni hasta sayısını görmektesiniz. İBBS'ye göre yeni COVID-19 vaka sayılarının ve bir önceki güne göre değişimi Türkiye'de bölgesel olarak İstanbul'da yeni vaka sayıları 193, Batı Marmara'da 14, Ege'de 101, Doğu Marmara'da 99, Batı Anadolu'da 392, Akdeniz'de 123, Orta Anadolu'da 216, Batı Karadeniz'de 116, Doğu Karadeniz'de 42, Kuzeydoğu Anadolu'da 80, Orta Doğu Anadolu'da 130, Güneydoğu Anadolu'da 135, toplam 1641 vaka. Cinsiyet ve yaş grubuna göre yeni COVID-19 vaka sayıları ise yine listemizde mevcut. İBBS'ye 1'e göre hastane hizmetleri ile ilgili COVID-19 göstergeleri Türkiye'nin yeni hasta yatışları ve hastaneden yeni taburcu edilenler. İstanbul'da yeni yatan 64, taburcu edilen 29 sayı. Batı Marmara'da 11 yeni yatış, 6 taburcu edilen. Ege'de 41 yeni yatış, hastaneden 20 taburcu edilen. Doğu Marmara'da 41 yeni yatış, 28 taburcu. Batı Anadolu'da 108 yeni yatış, 77 taburcu. Akdeniz'de 56 yeni yatan, 35 kişi taburcu. Orta Anadolu'da 68 yeni yatan hastamız, 55'te hastaneden taburcu olan kişiler. Batı Karadeniz'de 44 yeni yatış, 21 taburcu olan. Doğu Karadeniz'de 20 yeni hastamız hastaneye yatmış, 15 kişi taburcu olmuş. Kuzey Anadolu'da 33 kişi yeni yatmış, 27'si taburcu olmuş. Orta Doğu Anadolu'da 25 yeni hastamız hastaneye yatış yapmış, 30 kişi taburcu olmuş.
Güneydoğu Anadolu'da 77 kişi yeni yatış, 90 kişi taburcu olmuş. Toplam Türkiye'de 588 yeni yatış var, 433 ise taburcu olan hastalarımız bulunuyor.